Bu Neslihan kızımıza lütfen haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Etmiş olduğunuz helallikleri Yüce Mevlam dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Allahu Ekber. Aleykum ve rahmetullah. Merhumenin ruhu için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.
Bu, bu şey, köyümüzün geliniydi. Ama hasbelkader Cenab-ı Hakk'ın bilinmez ne olacağımızı bu vesileyle bir trafik kazasından ömrü vefa etti.